Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Artık ekonomik coğrafyada biraz ayrıntıya girmeye başlıyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye'de tarım olacaktır. Ve video uzun olmasın, siz sıkılmayasınız diye iki part şeklinde anlatacağım. Önce tarım teknikleri ve tarımı etkileyen faktörler, daha sonrasında da tarım ürünlerini tek tek haritalı bir biçimde anlatacağız. Ama konuya geçmeden önce artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Gel şimdi Türkiye'de tarımda ayrıntılara girelim. Evet, malumunuz Türkiye dağlık ve engebeli bir ülke. Çünkü niye? Genç oluşumluyduk biz. 3. ve 4. jeolojik zamanda oluşmuştuk. Ve dağlık ve engebeli olmamızdan dolayı da ekili dikili arazi bizim ülkemizde düşüktür derim. Ve ülkemizdeki arazi kullanımlarına dikkat edelim. En fazla arazi kullanımım ekili dikili alandadır. %35'le, yani tarım arazilerim ülkemde en fazla yer kaplayan kısımdır. Sonrasında otlak ve mera alanları gelir %32 ile, sonra ormanlık alanlar %26, sonra diğer alanlar diye gidiyor. Burada bu kısımda şunu lütfen unutma. Bizim ülkemizde en fazla ekili dikili arazi var. Yani toprağımı en fazla kullandığım kısım tarım alanlarıdır. Dikkat edelim. Şimdi gel artık tarım tekniklerine bakalım. Önce tarım tekniklerinde ilkel tarımla modern tarıma bakacağız. Tabii ösym sana burada ilkel tarım ya da modern tarım diye bir kavram kullanmaz. Ekstansif kullanır ilkel ya da modern tarım yerine intansif tarım diye söyler. Lütfen buraya dikkat edelim. Şimdi ilkel ya da ekstansif tarım. Bunu şöyle kodla. İlkel yani eski tarım. Ekstansif diye kodla. İlkel tarımda makineleşme, sulama, gübreleme yoktur. Fotoğrafta görüyorsun zaten. Bir tane dayım öküzleri sürüyor, tarlayı sürüyor diyebiliriz. O yüzden makineleşmeymiş, sulamaymış, gübrelemiş hiçbir şey yok. Ve doğal koşullara bağlıdır üretim. Bundan dolayı da üretimde dalgalanmalar çok fazla yaşanır. Yani sen bir yıl çok ürün alırsan ikinci yıl az ürün alma olasılığın artar. Buna bağlı olarak verim azdır derim. Ve makine kullanmadığın için de tarımda çalışan kişi sayısı fazladır derim. Genellikle engebeli yerlerde, yani Doğu Anadolu bölgesi gibi, Karadeniz gibi kısımlarda ben ilkel tarım yöntemlerini kullanırım. Modern tarıma, intansif tarıma geldiğimizde ise burada hem sulama var, hem gübreleme var, hem tohum ıslahı var, unutmayalım.
Ve burada artık iklime bağlılık az. O yüzden de üretimde dalgalanmalar azdır derim. Görüyorsun zaten adam bir tane traktörle bir sürü büyük bir tarlayı sürmeyi başarabiliyor. Bundan dolayı da zaten tarımda çalışan kişi sayısı azdır derim. Yine verim çok yüksektir derim. Genellikle kıyı ovalar, Marmara, Kıyı Ege ve Akdeniz bölgelerinde modern tarım yöntemleri uygulanır, unutmayalım. İlkel ve modern tarım buydu. Lütfen ekstansif ve intansif tarım olarak bilelim bunları. Çünkü ösym sana bu tarz sorar, unutma. Şimdi nereye geçiyoruz? Artık biz Nadas'la nöbetleşe ekime geçiyoruz. Arkadaşlar, Nadas ekim ve nöbetleşe ekim, diğer ismi münavebe ekim. Lütfen nöbetleşe ekimin diğer isminin de münaveme ekim olduğunu bilelim. Bu da yine sorularda karşına çıkar. Önce şunu bileceğiz. Önce ortak noktalardan gidelim bence. Hem nadas uygulaması hem de nöbetleşe ekim suyun az olduğu kurak kısımlarda uygulanır. İkisi de bu şekilde. Bundan dolayı da İç Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hem nadas uygulamaları hem de nöbetleşe ekim oldukça yaygındır. Lütfen ikisinin ortak özelliğini hem suyun az olduğu yani kurak alanlarda olduğunu hem de iç kesimlerimizde ve Güneydoğu'da olduğunu biliyoruz. En başta bunu unutmayacağız. Bunun yanında bir yere sulama gelirse eğer hem nadas uygulamasının hem de nöbetleşe ekim uygulamasının azaldığını da bilelim. Ve burada Karadeniz bölgesinde hem nadasa hem de nöbetleşe ekime ihtiyacın en az olduğu bölgeler olduğunu bilelim. Niye? Her mevsim yağışlı. Zaten bunlar suyun az olduğu yerlerde uygulanıyor. Karadeniz'de neden uygulansın? Zaten her mevsim adam yağışlı. O yüzden en az hem nadas hem de nöbetleşe ekim nerede uygulanıyormuş? Karadeniz'de. Nadas uygulaması dediğimizde toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakmak. Eğer ki toprağın üstünü sen bir yıl boş bırakırsan ne olur? Erozyona sebep olur derim. Ve burada da yine verim azdır ve üretim iklime bağlıdır derim. Yine nöbetleşe ekimde ise şöyle bir durum karşımıza çıkar. Tarım alanlarında bir yıl bir ürün ekiyorsun, ikinci yıl farklı bir ürün ekiyorsun. Ve toprağı boş bırakmadığın için erozyonu önler derim. Ve unutma, nöbetleşe ekimde ikinci ürün olarak genellikle baklagiller kullanılır. Fasulye, nohut ve mercimek. Hemen not al yanına. De ki neden baklagiller kullanılıyor? Çünkü baklagillerdeki azot oranı yüksektir. Bu da toprağın verimini arttırır diye düşüneceksin. Unutma.
Peki plantasyon tarım diye bir tarım metodu var. Sağ tarafta görüyorsun. Nedir bu? Ticari ve sanayi amaçla büyük ölçekle bitki üretimi için kullanılan tarımsal alan ve işletme. Kısacası sen plantasyon tarımı şöyle bil. Yüksek gelirli tarım ürünlerinin üretilmesi. Kahve gibi, kauçuk gibi, kakao gibi, şeker kamışı gibi. Yüksek gelirli tarım ürünlerini üretmen lazım ve bunu da ticarete dökmen lazım, unutma. Yine monokültür bitkisi ne demek? Unutma, belirli bir tarım ürününün bir bölgede çok yaygın bir şekilde üretilmesi ya da yapılması diyebiliriz. Örneğin sana dedi ki Rize deyince aklına ne geliyor? Hemen çay. Ya da Ordu Giresun deyince aklına hemen fındık. Malatya deyince aklına hemen kayısı. Aydın deyince aklına hemen incir. Mersin Anamur deyince aklına muz geliyor değil mi? Çünkü bu bölgede belirli bir kısımda çok fazla bu tarım ürünleri üretiliyor. O yüzden bir bölgede çok yaygın olarak yetiştirilen tarım ürünlerine monokültür bitkisi diyoruz. Bir de polikültür bitkisi var. Bir tarım ürününün birçok alanda yetiştirilmesi. Mesela tütün. Tek bir yer aklına gelebilir mi? Hayır. Adıyaman gelir, Manisa gelir, yine Karadeniz'de Samsun çevresi gelir, Tokat gelir. Yine Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda Malatya, Bitlis gelebilir. Ya da buğday. Birçok alanda zaten tarımı yapılabiliyor. Arpa da aynı şekilde. Ya da üzüm. Hem Ege gelir, hem İç Anadolu bölgesi gelir. Birçok kısım üzüm üretiminde aklına gelir. İşte bir tarım ürününün birçok alanda üretilmesi de polikültür bitkisidir. Unutma. Lütfen bunları bilelim. Bu da ösym tarafından çok fazla sorulan kısımlardır. Unutmayalım. Yine bizde devlet kontrolünde olan ürünler vardır. Yani bazı tarım ürünleri devlet kontrolündedir. Mesela bunlardan bir tanesi pirinçtir. Sıtma hastalığı nedeniyle. Yine tütün kaliteliden dolayı, kalitesinden dolayı devlet kontrolündedir. Bir parlament içmek var. Bir daha bir sarma içmek var. Ne bileyim Visora içmek var. Samsun 216 içmek var. Muratlı içmek var. Bunların hepsi kalite. Tabii en kalitelileri Marlboro, Parlament diyebiliriz. Yine kenevir uyuşturucu madde yapımından dolayı, şeker pancarı kotadan dolayı, çay da yine kaliteliden dolayı devlet kontrolündedir. Bir Lipton içmek var, bir Çaykur içmek var, bir ve BİM'deki Berk çayını içmek var. Tabii ki de kaliteleri farklıdır ve kaliteyi korumak için hem tütün hem de çay devlet kontrolündedir derim. Yine iklim seçiciliği az olan tarım ürünlerim var. Ben bunu Betüş diye kodlarım. Bunları sen odana dik ya da odanda üret, kesinlikle olur abi. Buğday.
Elma, tütün, üzüm, şeker pancarı. Bunların iklim seçiciliği az. Betüş diye kodlamız. Bunlar her yerde tarımı yapılabilen ürünlerdir. Lütfen bunu unutma. Yine çay, kivi, muz. Bunlar ülkemizde nerede yetişirse yetişsin hepsinin özel konumdan dolayı yetiştirileceğini unutma. Yine bizim ülkemizin birinci sırada olduğu tarım ürünleri var dünyada. Ben bunu küfi diye kodlamışım. Kayısıda, üzümde, fındıkta, incirde dünya birincisiyiz, unutma. Yine bölgelerimizin birinci sırada olduğu tarım ürünlerim var benim. Ege bölgesi zaten zühtü diye bir kodlaması var. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Ege bölgesi bunlar da üretimde birinci sıradadır. İç Anadolu bölgesine geldiğimizde arpa, yeşil mercimek, şeker pancarı, elma, buğday, armut, nohut. Bunlarda da İç Anadolu bölgesi üretimde birinci sırada. Güneydoğu'ya geldiğimizde kırmızı mercimek, Antep fıstığı ve pamuk. Güneydoğu bu tarım ürünlerinde yine birinci sırada. Akdeniz bölgesine geldiğimizde muz, soya fasulyesi, yine susam, turunçgil, avokado, yer fıstığı, anason, mısır ve gül. Bunların hepsi de Akdeniz'de birinci sırada. Marmara'ya geldiğimizde pirinç, ayçiçeği ve keten dediğimizde aklımıza Marmara gelmesi lazım. Karadeniz'de fındık, çay, kivi ve kenevir birinci sıradadır. Zaten Doğu Anadolu bölgesini söylemeye gerek yok. Malatya, kayısı ve kayısıda da Doğu Anadolu bölgesi birinci sıradadır diyebiliriz. Lütfen bu tarz bilgileri bilelim. Önemlidir. Soru olarak da çıkabilir. Şimdi nereye geliyoruz artık biz? Tarımı etkileyen faktörler. Önce sulama diyeceğiz. Bir kere şunu bilelim abi. Topraklarımızın %70'inden fazlasında yaz kuraklığı yaşanıyor. Ve yaz kuraklığı yaşanmayan iki tane bölgem var. Biri Karadeniz, her mevsim yağışlı, biri de Doğu Anadolu bölgesi. O da en fazla yağışını yazın aldığı için. Diğer tüm bölgelerinde yaz kuraklığı belirgin olarak yaşanır. İşte özellikle devlet yaz kuraklığının belirgin olduğu hem İç Anadolu bölgesi hem de Güneydoğu Anadolu bölgesine iki tane kalkınma projesi yaptı. Bunları anlattık. Hem GAP projesi hem de KOP projesi diyebiliriz. Ve bir yere sulama gelirse gerçekten de tarımda büyük değişiklikler meydana gelir. Bunu da biz tütün TSI diye kodladık.
Tarımsal verim artar derim. Sulama gelirse. Ürün çeşitliliği artar derim. Tarım yapılan alan genişler derim. Üretimde dalgalanmalar azalır derim. Nadas alanları azalır ve tahıl ve baklagillerin ekim alanı daralırken sanayi bitkilerinin ekim alanı genişler derim. Peki neden tahıl tarımları azalıyor sulama gelince, sanayi bitkilerinin ekim alanı genişliyordu? Tamamen sebebi duygusal, yani ekonomik sebepler. Çiftçiye daha fazla gelir getirmesinden dolayı adam tahıl tarımı yerine sanayi bitkisini tercih etmektedir. Ve son olarak unutma, sulama gelirse iklime bağlılık da azalır derim. Sulama bu şekildeydi. Bence önemli. Ayrıca tarımı etkileyen en önemli faktör nedir diye sorarsa sana kesinlikle senin sulama demen lazım. Unutma. Bunun yanında gübreleme. Gübreleme toprağın mineral ve organik madde bakımından takviye edilmesidir derim. Ve biz gübreyi doğal ve suni olarak ikiye ayırıyoruz. Doğal gübre bahsetmeye gerek var mı abi? Yok. En böyle temiz, en şeffaf haliyle tezektir ya da dışkıdır diyebiliriz. Bir de suni gübre var. Suni gübrenin ham maddesini lütfen unutma. Fosfat madenidir. Yine madenlere de değineceğiz ama şimdiden söyleyelim. Fosfat madeni deyince aklımıza Mardin Mazı Dağı gelmesi lazım. Ve bizim ülkemizde fosfat madeni az olduğu için ithal edilir derim. Ve suni gübre ve fosfat da sınır olduğu için dediğimiz gibi ithal ediliyor. Gelelim makineleşme. Teknik araç ve gereçlerin kullanılması olayıdır. Yani sen tarım yaparken traktör kullanıyorsan, biçer döver kullanıyorsan bunların hepsi makineye girer. Tabii ki de makine ile tarım yaptığın için verimin artacak ve hasat zamanın kısalacak. Bunlar abi olumlu sonuçlardı, tamam mı? Verimin artması, hasatın kısalması vesaire. Ama tabii ki de olumsuz sonuçları da var. İşsizliğe neden oluyor. Çünkü insanın yapması gereken durumları makine yapıyor ve böylelikle kırsal kesimde işsizlik artıyor. Bu da neye neden oluyor? Kırdan kente göçe neden oluyor derim. Ayrıca eğimli alanlarda tarımda makine kullanımı zordur. İşte Doğu Karadeniz gibi, Doğu Anadolu bölgesi gibi alanlarda makineleşme maalesef az kullanılıyor engebeden dolayı. Toprak bakımı, toprağın zehirli bitkilerden arındırılmasıdır. Tabii ki de verimi artar. Çünkü genel itibariyle tarım yaptığın yerin çevresinde ya da tarım ürününün etrafında zararlı bitkiler varsa onları koparıp çıkartmak lazım ve toprak bakımını yapman lazım. Bu verimi %100 arttırır. Tohum ıslahına geldiğimizde tabii ki de kaliteli tohum verimi arttırır.
Aşılama çok önemli değil burada. Aşılama yapmaman lazım. Mesela şudur aşılama abi. Karpuz alıyorsun, kabak tadı geliyor. Salatalık alıyorsun, kabak tadı geliyor. Çünkü onlar aşılanmıştır. Bizim burada kaliteli tohum kullanmamız lazım. Ve ülkemizde de maalesef ki tohum yine ithal edilen ürünler arasındadır. Pazarlamaya baktığımızda ise üretilen malın hem iç hem de dış ticarette tüketilmesidir. Ve devlet tüketilmeyen malları ne yapıyor? Destekleme alımlarıyla kendine alıyor. Peki hocam bu destekleme alımları neymiş? Gel şimdi destekleme alımlarına geçelim. Destekleme alımları arkadaşlar belirlenen taban fiyat üzerinden çiftçinin ürününü devletin alması olayıdır. Bunu bazen devlet yapıyor. Amacı ne? Çiftçi zarar görmesin, bölgesel ürün fiyatında iniş çıkışlar engellensin. Bundan 3-4 sene önce patates ve soğan fiyatları acayip bir şekilde artmıştı abi. Şu an enflasyondan dolayı yüksek, onu söylemiyoruz. Ama 3-4 sene önce gerçekten de çok artmıştı. Ve artık insanlar alamaz hale gelmişti. Devlet ne yaptı? Patatesi ve soğanı aldı abi. Piyasaya sürdü. Bir anda fiyatlar düştü. İşte destekleme alımı dediğin şey bu. Hem çiftçinin zarar görmesini engelliyor hem de fiyatın iniş çıkışlarını engelliyor diyebiliriz. Peki destekleme alımına yapılan ürünlerim neler? Buğday, fındık, incir, kayısı, mısır, pamuk, şeker pancarı, üzüm, haşhaş ve çay. Bunlar destekleme alımı yapılan ürünlerdir. Bu ürünlerin ortak özelliği ne? Ülkemizde çok fazla üretilmesidir derim. Zaten çok fazla üretilen ürünlerde destek alımı yapar devlet. Az üretilen zaten bitiyor abi. Çiftçinin elinde kalmıyor ki. Ona niye destekleme alımı yapsın? Çok üretilecek, çiftçinin elinde kalacak. Devlet ondan sonra gelip de sana destekleme alımı yapacaktır. O yüzden buradaki tarım ürünlerini bil. Destekleme alımı yapılan ürünler adı altında. Ayrıca tütünü de iyi bil. Tütün 2002 yılında destekleme alımlarından kaldırılmıştır derim. Ve dediğimiz gibi bizim ülkemizde çok fazla üretilen tarım ürünlerinde destekleme alımı yapılır. Unutmayalım, dikkat edelim. Böylelikle biz ilk kısmı bitirdik. Yani biz tarım metotlarıyla tarımı etkileyen faktörleri bitirdik. Artık bir sonraki videomuzda bütün tarım ürünleri haritalı olacak şekilde tarım ürünleri ülkemizde nerelerde yetişiyor? Önemli özelliklerine ösym bize ne sorar? Bunlara bakacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.